Kocadere köyünde büyük bir sargı yeri kuruluyor. Kimi Urfalı, kimi Bosnalı, kimi Adıyamanlı, kimi Gürünlü, kimi Halepli çok sayıda yaralı getiriliyor. Bunlardan biri Lapseki'nin Beybaş köyündendir ve yarası oldukça ağırdır. Zor nefes alıp vermektedir. Alçalıp yükselen göğsünü biraz daha tutabilmek için komutanının elbisesine yapışır. Nefes alıp vermesi oldukça zorlaşır ama tane tane kelimeler dökülür dudaklarından. Ölme ihtimalim çok fazla. Ben bir pusula yazdım. Arkadaşıma ulaştırın. Tekrar derin nefes alıp defalarca yutkunur. Ben, ben köylüm Lapsekili İbrahim Onbaşı'ndan bir mecit borç aldıydım. Kendisini göremedim. Belki ölürüm. Ölürsem söyleyin hakkını helal etsin. Sen merak etme evladım der komutanı. Kanıyla kırmızıya boyanmış alnını eliyle okşar. Ve az sonra komutanının kollarında şehit olur. Ve son sözünde söyleyin hakkını helal etsin olur. Aradan fazla zaman geçmez. Oraya sürekli yaralılar getirilir. Bunlardan çoğu daha sargı yerine ulaştırılmadan şehit düşer. Şehitlerin üzerinden çıkan eşyalar, künyeler komutana ulaştırılır. İşte yeni bir künye ve yeni bir pusula. Komutan gözyaşlarını silmeye daha fırsat bulamamıştır. Pusulayı açar. Hıçkırarak okur ve olduğu yere yığılır, kalır. Ellerini yüzüne kapatır. Ne titremesine ne de gözyaşlarına engel olamaz. Pusulada ben Beybaş köyünden arkadaşım Halil'e bir mecit borç verdiydim. Kendisi beni göremedi. Biraz sonra taarruza kalkacağız. Belki ben dönemem. Arkadaşıma söyleyin. Ben hakkımı helal ettim. Ben hakkımı helal ettim der.